Futbol severler için büyük önem taşıyan bir karşılaşma izleyeceğimize şüphe yok.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Beklentilerin büyüdüğü tribünlerde taraftarlar unutulmayacak bir maç izlemeyi umuyor. Oyuncular için mükemmel bir ortam. Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı. Stat coşkuyla dolup taşıyor. Maç başladı. İleri pas. Manchester United karşı hücum fırsatı arıyor. Vites yükseltiyor. Önemli bir müdahale. Icardi ayağını uzatıyor. Ve müdahale geldi. Geçmeyi başarıyor. Barcola. Barcola. Gullit. Cafu birçok modern mevkidaşı gibi savunma hattının ilerisinde de iyi bir iş çıkarıyor. İşini güvenceye almak istiyor. İleriye doğru müdahale hiç gecikmedi. Van Dijk ön sezilerini devreye sokuyor. Barcola.
Güzel vurdu. Ah, hafızalara kazanacak bir gol geliyordu.
Barcola gerçekten de inanılmaz bir yeteneğe sahip. İzlerken insanın kalbini kıpır kıpır yapıyor.
Manchester United ilk köşe vuruşunu kullanacak. Çok güzel fırladı. Gol! Manchester United'ın golü. Harika bir orta. Son dokunuş da mükemmeldi.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
Manchester United bir sıfır öne geçiyor.
Şaşırdık mı? Hayır, durmak bilmiyor. Bekliyorduk açıkçası.
Zorlu bir mücadele oldu. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Çok güzel okudu. Edmilson
Türkiye sakin olmalı ve oyun planlarını işletmeye odaklanmalı. Vakitleri var. Messi topu korumakta görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı.
topu alıyor. Can sıkıcı bir durum. Tehlikeli bir pas. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Yine inatçı bir savunmayla karşı karşıyalar. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Araya girdi. Güzel hamle. Icardi takım arkadaşlarından özür diliyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Ve topu rakibe hediye ediyor.
There will be one minute added time.
Costacurta tehlikeli bir vuruş. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Muhtemelen bu yarının son fırsatı. Güzel kafa. Topu ağlarla buluşturuyor. İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar. İnanılmaz.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
İkinci kırk beş dakikaya girmiş bulunuyoruz.
Maça dönme düşüncesine kendilerini çok kaptırıp bir hata daha yapma şansları yok. Bir sonraki gol çok önemli.
İlerlemenin yolunu buldu. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. İleriyi gördü. İlerliyor. Şut deniyor. Ve gol! Farkı iyice açıyorlar. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi. İnanılmaz.
Skorun üç sıfır olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz. Kurtulmayı başardı. Bir kafa ve top ağlarda. Atıyorlar, attıkça atıyorlar, iyice alıştılar. İnanılmaz bir kafa golü. Çok güzel vurdu.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır. En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Gerçekten çok güzeldi.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Osimhen ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Topu kapıyor. Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Yükseklere çıkıyor.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Çok önemli bir müdahale. Geçmeyi başardı. Büyük şans. Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı.
Teknik direktör sinirli.
Arkası gelecek mi? Çok güzel bir gol.
Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii.
Kalite farkı net bir şekilde ortada. Uzaklaştırmayı başardı. Hala geçit yok. Kararlı bir savunma söz konusu. İşte şu! Top ağlarda!
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Ağları havalandırmayı başardılar ama maçın döneceğini düşünmek için henüz çok erken. Gol şansı. Çok iyi vurdu. İleri doğru. Bu sefer pas yerini bulamadı. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Büyük tehlike. Şimdi kontratak zamanı.
There will be five minutes added time.
Büyük fırsat. Gol mü geliyor? Hernandez topu uzaklaştırıyor. Sağ oynuyor. İlginç bir top geldi. Rummenigge. Gol! Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyor.
Maç sona eriyor. Birbirinden farklı iki takımın hikayesini izledik. Biri durdurulamazken diğeri sahada farkındalıktan bile uzak bir oyun sergiledi. İzlediklerin hakkında aklı